Tek ve en önemli şey insanları mutlu etmektir. Kanalımıza hoş geldiniz. Adım Ömer Tayfun Yılmaz. İyi seyirler dilerim.
Merhaba seyahatseverler, bugün size Antalya'nın saklı cennetlerinden Side Çolaklı Halk Plajı'nı tanıtacağım. Kalabalıktan uzak, doğayla baş başa bir tatilin hayalini mi kuruyorsunuz? O zaman bu video tam size göre. Çolaklı Halk Plajı, Side'nin büyüleyici sahilinde yer alıyor. Altın sarısı kumları, masmavi deniziyle adeta göz kamaştırıyor. Deniz suyu ise berraklığıyla ünlü. Dalış meraklısıysanız burası biçilmiş kaftan. Su altı dünyasını keşfedebilir, rengarenk balıklarla yüzebilirsiniz. Side Çolaklı Halk Plajı'nı yüz metre ilerisinde serbest dalış yaptık. İsterseniz bu duyguyu balıklarla ve suyun altındaki büyüleyici görselliği siz de yaşayabilirsiniz. Özellikle kayaların arasında gizemli yüzlerle karşılaşma imkanınız var. Tatil planlarınızda bu cennet köşeyi de mutlaka göz önünde bulundurun. Gelin isterseniz biraz da serbest dalış ve tüplü dalış bilgisi edinelim. Dalış, başka türlü kolayca keşfedemeyeceğimiz su altı dünyasını keşfetmemizi sağlayan hem keyifli hem de heyecan verici bir aktivitedir. Büyüleyici, dingin ve dünya dışı bir deneyim sunan bu spor, doğal ortamında olağanüstü deniz yaşamına şahit olmanıza, gökkuşağı rengindeki balıkları ve bitki çeşitlerini gözlemlemenize ve okyanusların gizemli dünyasına tanıklık etmenize benzersiz bir fırsat sunar. Serbest dalış veya tüplü dalış olarak ikiye ayrılan dalış türlerinin her ikisi de Akdeniz ve Ege kıyılarında gerçekleştirilebilir.
Serbest dalış, dalgıçların herhangi bir hava kaynağı olmadan su üzerinde aldıkları tek nefesle su altına doğru inmeleriyle gerçekleştirilen dalış türüdür. Dalış genel olarak yüzeyde alınan tek nefes ile tamamlanır. Serbest dalış yapabilmek için çok iyi seviyede yüzme bilmek, soğukkanlı ve tedbirli olmak, hızlı karar verebilmek ve hareket edebilmek, sağlıklı bir vücut yapısı, su altı korkularının bulunmaması gibi özelliklerin yanı sıra su altındaki canlıları yakından tanımak da gerekmektedir. Bu dalış türünde amaç, alınan tek nefesle su altında gidilebilecek en uzun mesafeyi kat edebilmektir. Serbest dalış, dikey, sabit ağırlıklı dikey, değişken ağırlıklı dikey ve yatay dalış olmak üzere dört ana gruba ayrılmaktadır. Serbest dalış yapabilmek için balık adam elbisesi, maske, şnorkel, ağırlık kemerleri, palet gibi temel ekipmanlar gerekmektedir. Tüplü dalış açılımı Self-Contained Underwater Breathing Apparatus, kendinden yeterli sualtı solunum aygıtı olan scuba, nefes almanın sırtta taşınan tüp yardımıyla gerçekleştiği dalış türüdür. Scuba dalışında tüpteki hava miktarına göre su altında kalış süresi belirlendiğinden dolayı serbest dalıştan daha güvenli kabul edilmektedir. Tüplerin içerisinde soluduğumuz hava gibi yüzde yirmi bir oksijen ve yüzde yetmiş dokuz azot içeren hava mevcuttur. Tüplü dalış için maske, şnorkel, paletler, patik, ağırlık kemeri, balık adam elbisesi, denge yeleği, dalış eldiveni, regülatör, su altı basınç göstergesi, dalış bilgisayarı gibi çok sayıda ekipman gerekmektedir. Dalışa yeni başlayanlar belirli bir tecrübe kazanana kadar tüm bu ekipmanı kiralamayı tercih edebilir. Çolaklı Halk Plajı, Side'nin büyüleyici sahilinde yer alıyor. Sahil o kadar uzun ki dilediğinizce yürüyüp denizin tadını doyasıya çıkarabilirsiniz. Çolaklı Halk Plajı'nda yapabileceğiniz bir diğer şey de su sporları. Deniz paraşütü aktivitesi, jet ski, rüzgar sörfü, su kayağı gibi seçeneklerle adrenalin dolu anlar yaşayabilirsiniz. Son olarak bu bölgede düzenlenen tekne turlarına da katılmanızı öneririm. Gizemli koyları keşfedebilir, Akdeniz'in serin sularında yüzme molaları verebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşene dek hoşça kalın.